Esenler'e geldi ve Ammar Carkas'ın kardeşi Ahmet'le buluştu. Ahmet Carkas, Suriyeli terörist Ahlam Albaşir'i Küçükçekmece'deki hücre evine getirdi. Ahmet Carkas'ı güvenlik kameraları otomobile binerken görüntüledi. Polis tam 1200 şehir kamerasından iz sürdü, 21 adrese şok baskınlar yaptı. İlk operasyonlarda 46 şüpheliyi gözaltına aldı. Bu sırada örgüt üyelerinden birinin verdiği ifadeyle Ahlam Albaşir'in gizlendiği evde tespit edildi. Özel operasyon timleri teröristin gizlendiği eve sessizce sızıp operasyon yaptı. İstiklal Caddesi bombacısı böyle kıskıvrak yakalandı. Bombacı yakalandı ama İstanbul Terör ve İstihbarat Polisleri kritik operasyonlarına devam etti. 3 örgüt üyesi daha gözaltına alındı. Gözaltı sayısı 50'ye yükseldi.
Gözaltına alınan isimlerden ilki Ammar Carkas, yani örgüte Türkiye'de lojistik destek veren ve Bilal adlı teröristi Edirne'ye kaçıran o insan kaçakçısı. İkinci isimse onun kardeşi Ahmet Carkas. O da kadın bombacıyı Esenler'den alıp Küçükçekmece'ye götüren kişi ve gözaltındaki üçüncü şüpheli Yasir. O da bombayla birlikte teröristleri Taksim'e taşıyan şüpheli.
Bombacıyla gözaltındaki diğer şüpheliler soruşturma savcıları ve polisler tarafından dünden bu yana sorgulanıyor.
Yaralıların durumuyla da devam edelim sevgili seyirciler. Patlama yerindeki boş bebek arabasının sahibi 3 yaşındaki Almeda'dan dün iyi haber gelmişti, aktarmıştık sizlere.